Dünya koskocaman bir yer. Büyük şehirleri, gemileri, uçakları, insanları, her şeyi merak ediyorum. Çocuğum belki ama çok büyük hayallerim var benim.
Ben mimar olmak istiyorum.
Ben doktor olmak istiyorum.
Benim en büyük hayalim astronot olmak.
Ben ressam olacağım.
Ben büyüyünce veteriner olmak istiyorum.
Sevgi olsun, saygı olsun, barış olsun, savaşlar olmasın.
Herkes eşit olsun. Kimse kimseden üstün olmasın.
Kar yağdığında kimse üşümesin, herkesin sıcak bir evi olsun istiyorum.
İnsanların kalplerini iyileştireceğim. Yeter ki hiç kimsenin canı yanmasın.
Hem belki kim bilir Ay'a giderim, orada yıldızlara bakarım, dünyayı izlerim, bütün gezegenleri keşfederim.
Bütün dünyayı rengarenk boyayacağım. Mesela tertemiz bir dünya olsun istiyorum.
Hayvanlar mutlu olsun.
Bir gün denizleri, okyanusları aşmak istiyorum. Bütün dünyayı gezmek istiyorum.
Çocuklar okula aç gitmesin, gülmek serbest olsun.
Yani kız, erkek, zengin, fakir, herkes eşit olsun.
Her çocuk başka bir dünya düşler ama hepsi bu dünyayı güzelleştirmek ister. Bugün çocuklarımızın günü ve gelecek çocuklarımızın hayalleriyle gelecek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.